Ne zamana kadar bekleyeceğiz peki?
Yakında öğreneceğim ne olduğunu. Ona göre de bir hal çaresi düşünürüz.
Bu sessizlik canımı sıkıyor baba.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl? Sevdin mi kitabı?
Eh, lisede okumuştum. Çok oluyor tabii okuyalı. Ama tekrar başladım.
Benim de başucu kitabımda.
İstersen sana bırakayım baba. Ben başka bir şey bulurum.
Hı hı, olur. Hı.
Çocuklar ne yapıyor ya?
Hüsnü abi şeflik yapıyormuş. Bence görmeniz lazım.
Tamam bir bakarım.
Afiyet olsun size.
Hı hı, sağ ol.
Beş attım da bizim Kadir'e. Ya böyle biraz hava alayım dedim.
Yürüyüşe mi çıkacaksınız?
Evet. İstersen beni takip edebilirsin. Yani beraber yürüyebiliriz. Ne dersin?
Ben buradan ayrılamam.
Hiç mi?
Hiç.
Peki tamam ne yapalım? İyi görevler. Şansımı ben ya.
Tepemde durmasana Mehmet ya.
Sayemde pilav yapmayı öğrendin.
Bak ya.
İnsan bir teşekkür eder.
Allah'ım yarabbim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay
Kolaysa
Sağ ol.
gelsin.
başına gelsin.
Aa, Hakan bu ne hal? Aa, börek açıyor.
Hakan abi hızını alamadı börek yaptı.
Gördüm. Aa, sen ciddi misin? Açabiliyor musun börek?
Bak su böreği en zoru. Bir tanesi pişiyor. Bu da hazır.
Aha, bravo ya.
10 dakikası var.
Vallahi bravo. Gel bir öpeyim seni.
Ben...
Aferin sana ya.
Aa, un oldu ya.
Bir şey olmaz ellerin dolu zaten.
Ah, iyice oldu. Neyse.
Güzel eğleniyoruz böyle de. Nereye kadar yani bu? Şaka maka kapandık kaldık buraya. Şunu da vereyim mi?
En önemli soru dertlerine.
Bekleyin. Rıza baba birazdan öğrenecek zaten.
Ha.
Tamam.
Şş.
Ha.
O değil de biz niye aynı odada değiliz?
Ne bileyim.
Ya benim ne işim var o adamlarla?
Bitti herhalde bu tabakla. Bununla tamam.
Güzel görünüyor. Güzel güzel güzel. Devam devam devam. Oh.
Bunları da sen taşırsın artık.
Belli ki usta. Hayır ama bizimkilerden biridir herhalde.
Sizi kontrol etmem söylendi.
Buyur gel gir kardeşim çay söyleyeyim sana da.
Gerek yok.
Yani bence de. Şimdi müsaadenle.
Peki.
Bu koruma değil, gözetleme bildiğin artık yani.
Şüphelendiler mi acaba?
Sanmıyorum hiç. Arif. Bu işin tadı kaçtı artık.
Telefonu nereden buldun diye sormayacağım.
Ona gelinceye kadar senin açıklaman gereken çok şey var.
Az önce kurtuluşa saldıranları yakaladık. Bana biraz daha zaman vermen lazım.
Bak, orada zaman işliyor olabilir Arif ama burada işlemiyor. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
24 saat sadece. 24 saat daha bekle. Her şey aydınlığa kavuşacak.
Bak Arif son kez söylüyorum.
Dinle beni. Engin Olga bağlantısı birilerinin çok canını sıktı. Sadece bu kadarını söyleyebilirim.
Ne saçmalıyorsun sen? Yok öyle bir bağlantı.
Yahu ben de biliyorum. Ama kanıtlamam lazım. Dediğim gibi 24 saat. Sonra bitecek her şey.
Dikkat et de dostluğumuzun son 24 saati olmasın ha.
Rıza müdürdü değil mi o?
İşine bak Kenan.
Telefonları her şeyi almadınız mı? Nasıl arıyor sizi?
Sorguya geçiyorum ben.
Hocam, hasta uyanıyor.
Hastanede miyim?
Evet, yoğun bakımdasınız şu an. Yormayın hiç kendinizi.
Geçmiş olsun Kurtuluş Bey.
Teşekkür ederim. Her şey için.
Bizden önce bir başkasına teşekkür etmen gerek.
Kim?
Engin Balkan. O ilk müdahaleyi yapmasaydı ölmüştünüz. Bilmek istersiniz diye düşündüm. Hastayı odaya alabiliriz.
Tamam hocam.
Hayır, haberi yoktu.
Yalan söyleme Olga. Adamın dibine kadar girmişsin. Nasıl haberi yoktu?
Benim amacımı bilmiyordu.
Müdürü mü kandırdın?
Evet, benim için zor olmadı.
Müdürüm, hastaneden haber geldi. Kurtuluş Baki yoğun bakımdan çıkmış.
Sonunda güzel haber geldi.
Bu işi yarın sona erdiririz artık.
İfadeyi aldık. Yarına biter.
Ay şiştim. Tamam yeter benden bu kadar. Gecenin köründe bu kadar börek mi yenir ya?
Ya yiyeceksin. Ben boşuna mı açtım bu kadar hamuru?
Bana mı açtın?
Boşuna mı açtım?
Tamam çok güzel olmuş ama ne olur yeter artık lütfen ya.
Ya doğru söyle. Beğenmedin değil mi?
Yedi tane yedim. Bak yedi tane yedim.
Yedi tane mi yedin?
Yedi tane beğenmesem yer miyim? Gluten falan da yemiyorum zaten.
Biraz dikkat et ya.
Şuna bak ya zorla yedirdim.
Tamam tamam takılıyorum kızma.
Of vallahi çok kötü oldum. Hadi kalk biraz bahçede yürüyüş yapalım.
Ne yapalım?
Yürüyüş yapalım erisin.
Ya beni yorma gözünü seveyim. Ben yemek yapmaktan yoruldum.
Aa hadi kalk kalk kalk. Yürü. Hadi lütfen.
Sen bir yürü gel. Ben buradayım. Oturalım hadi.
Lütfen ne olur ya. Bayağı çöktük ya.
Şş, bizim oda işini konuşamadık.
Ayarladım ben.
Bizi oda mı ayarladın?
O da ayarladım.
Vay sen var ya hadi.
Abi börek efsane olmuş. Eline sağlık.
Ya işte bir şeyler yapıyoruz. Afiyet olsun kardeşim.
Kaç tane yedi sayamadım vallahi.
Bana da yedirdi bir sürü.
Yedi tane yemiş. Yedi tane.
Evet, evet yedi tane yedim. Öyle.
Vay be. Yedi.
Ya arkadaşlar biz yürüyüşe gidiyormuşuz.
Evet.
Siz de gelsenize.
Yok abi biz iyiyiz böyle siz gidin.
Tamam. Hadi.
Hadi çıkalım.
Buyurun, buyurun efendim.
Baksana yıldızlar ne güzel görünüyor.
Hava temiz ya ondandır.
Birazcık romantik olsan ne olur ya.
Ne yapalım kızım yani biz düz adamız. Neyse o.
Kahvaltıda bana yardım etmedin. Unuttum sanma hesabını soracağım.
Sor sevgilim sor. Bana hesap sor.
Ya Emre dur.
Muah. Yargıla beni mahkemelerde.